Merhaba, ben Murat Tepe. Taze Yöre'nin kurucu ortağıyım. Geçtiğimiz Mart ayında üretici kayıtlarına, Nisan ayında ise pilot satışlara başladık. Bugün itibariyle platformumuza kayıtlı otuzun üzerinde yerel üreticinin üç yüzün üzerinde yöresel ürünü listelenmekte. Taze Yöre, paylaşım ekonomisini destekleyen bir gıda teknolojileri girişimi. Pazar yeri platformumuzu kullanarak yüzyıllardır değişmemiş, geleneksel yöntemlerle üretilen, yöresel ve coğrafi işaretli gıda ürünlerini doğrudan üreticilerinden kolayca satın alabilirsiniz. Taze Yöre'de yöresel gıda üreticilerimiz ücretsiz olarak mağazalarını açıp ürünlerini doğrudan tüketicilere ulaştırabilirler. Üreticilerimiz sadece platform üzerinden bir satış yaptıkları zaman Taze Yöre'ye bir komisyon ödemesi yaparlar. Müşterilerimizin ürün siparişi aşamasında yaptıkları ödeme, anlaşmalı ödeme kuruluşumuz tarafından tahsis edilerek bir havuz hesapta bekletilir. Garantili ödeme modeli kapsamında ürünler taze ve eksiksiz olarak müşterilerimize ulaştıktan sonra ödeme kuruluşu üreticilerimize ürün bedellerini, Taze Yöre'ye ise komisyon bedelini aktarır. Her koşulda mutlu müşteri ilkemize paralel olarak müşterilerimiz verdikleri siparişleri üreticilerimiz tarafından kargoya verilmeden önce iptal edebilir ya da kargoya teslim edilen bir ürünü teslim aldıktan sonraki üç gün içinde koşulsuz şartsız iade edebilirler. Çünkü kitlesel fonlama kampanyamız aracılığıyla binlerce kişiye ulaşarak Taze Yöre'nin ön tanıtımını yapma şansına sahip olmak istiyoruz. Erken benimseyenler olarak tanımlayabileceğimiz yatırımcılarımızın hem müşterilerimiz hem yazılım testini yapacak pilot kullanıcılarımız hem de gönüllü satış temsilcilerimiz olacağını düşünüyoruz. Paylaşım ekonomisini destekleyen Taze Yöre'nin Anadolu kültüründe çok önemli bir yeri olan İ M C yöntemiyle yatırım almasını önemsiyoruz. Sürdürülebilir tarım ve gıda ile ilgili farkındalığa bir nebze de olsa katkı sağlamak istiyoruz. Ve tabii ki kazancımızı kitlelerle paylaşarak bütüne fayda sağlamak istiyoruz. Taze Yöre, kendisini benzerlerinden ayıran birçok özelliğiyle ticari bir girişim olduğu kadar bir sosyal sorumluluk projesidir. Taze Yöre'ye yatırım yaparak besleyici değeri yüksek gıdalarınızı doğrudan üreticiden, aracısız, gerçek fiyatından alarak hem aile bütçenize katkı sağlar hem de gıda enflasyonunun önüne geçmiş olursunuz. Yöresel gıda üretimi yapan küçük üreticileri, çiftlikleri, mandıraları, kadın girişimlerini ve kooperatifleri desteklersiniz. Böylelikle doğduğu yerde değil, doyduğu yerde yaşama konseptinin doğduğu yerde doyma kavramıyla yer değiştirmesine, köyden kente göçün, kentten köye geri dönmeye dönüşmesine katkı sağlarsınız. Sürdürülebilir tarım, gıda ve hayvancılığı destekler, Olası iklim değişikliklerinde, küresel ya da yerel krizlerde, beklenmedik bir savaş durumunda yaşanabilecek gıdaya ulaşımla ilgili problemlere karşı daha hazırlıklı olmamızı sağlarsınız. Gıdada dışa bağımlılığın azalmasına, hatta yakın bir gelecekte tekrar kendi kendine yeten bir ülke konumuna gelmemize yardımcı olursunuz. Kültürel zenginliğimizin çok önemli bir parçası olan coğrafi işaretli ve yöresel ürünlerin geniş kitleler tarafından tanınmasına katkı sağlarsınız. Ve tabii ki beş yıl içinde yüz milyar liraya ulaşacağını tahmin ettiğimiz bir pazarda pazar lideri olmayı hedefleyen, ayrıca yöresel ürünlerimizi tüm dünyaya ulaştırmayı planlayan bir girişime yatırım yaparak alternatiflerle kıyaslanmayacak oranda yüksek bir geri dönüş elde etme şansını yakalayabilirsiniz.